Evet arkadaşlar, küçük yeğenlerimle beraber, kuzenlerimle beraber diyeyim. Maça giriyoruz. Bakalım başımıza ne gelecek. İnşallah ölmezler. İnşallah ben de ölmem.
Ne kadar komik.
Ölmez inşallah. Çok kalabalık. Bize gel Emir.
Gördüm gördüm gördüm.
Bize koş. Sakın orada durma Emir.
Gelsinler.
Emir aşağıda da adam var.
Ben şöyle hafiften göstereyim.
Şunu vur.
Düşman görüldü.
Şunu vurun. Şunu vurun bak burada.
Nerede abi?
Düşman görüldü.
Arkada.
Kral o sana ait.
Tamamdır abi, bakıyorum.
Adamı gör.
Marked a location.
Abi şu eve geçti. Ben üstten yiyebilirim, haberiniz olsun. Arkayı açıyorum.
Tepe bana oynuyor. İki baygın çektim.
Ben buradayım.
Marked a location.
Bir bomba var. Açın.
Marked a
Adam
Abi ben
location.
Sol bende.
bu evle.
Kral baygınları var burada.
Düşman görüldü.
Geldi. Geldi geldi.
Abi bana araçladılar. Bak. Abi rafta çıkayım mı kalayım mı? Adam var çünkü.
Son bir kaldı. Oynamamız lazım arkadaşlar. Son bir.
Geliyorum abi.
Ben şu an bir şey yapamam.
Abi benim burada çok var. Bir de Rozhok Tepe'nin aşağısında adamlar var.
Kral bana yardıma gelmen lazım. Son bir.
Bir saniye. Bir saniye bekle.
Abi ben sana doğru geliyorum.
Can yok.
Bu evdeler İbo.
Oynayacağım ben şimdi sana.
Düşman.
Çatı katında İbo. Çık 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 çık.
Çık abi. Çık çık.
Benim mermim yok Emir. 7 556 var mı?
Ben bakıyorum.
İbo? At bir şey. At 556 at. At.
556 yok.
Lan nasıl yok at.
Abi.
Oyna. Oyna tam oyna, çık yukarı çık.
Abi.
Bu nedir be kardeşim ya?
Ben kontrol ediyorum.
Mermimiz yok. Kral gelmen lazım.
Burada.
Helal be. Adam kaldır.
Biri bot.
Düşman görüldü.
Gelmişler, alttaki evdeler.
Bekle, geliyorum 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 bir saniye.
Şu ev arkası.
Düşman görüldü.
Kral ben sağdan açacağım, kolla orayı. Geçerler sabret.
Bir saniye.
Bana geçerler sabret. Orası sende.
Abi 556 vereyim mi?
Yok şu an kalsın bu. Emir dikkat et, Emir dikkat et.
Tamam abi.
Orada bir yerde adam. Bravo Emir, bitir onu. Helal helal. Aslansın Emir.
Bana bir loot var mı ya? Hiçbir şeyim yok da. Tamam ben bunu...
Çocuklar evde adam var, ne yapıyorsunuz siz?
Hangi yerde abi?
Yapma. Yapma berber dayı. Çoluğun çocuğun ayağı türabı olam. Valla yapma. Uş. Sıçtın ağzıma.
Bot.
Abi kit bastı gel.
Geleyim mi?
Bir de biri geldi. Gel ben oynayayım. Şu arkadakine bırak.
Bot mu?
Bot o bot. O bot. Onu hallet. Ben alttan oynuyorum.
Tamam ben de üstten oynayacağım. Bir adam gördüm. Kendini koru burada. Geliyoruz biz. Bu evde.
Düşman görüldü.
Bottur o ya.
Tamam ben önden gidiyorum o zaman. Düşersem gelirsin kral. Önden çıkayım ben.
Arkandayım.
Çekil bana. Bu bot değil.
Arka sağ odada. Geç.
Ne oluyor lan?
Nerede var?
Aşağı atlamış, kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Biz nereye gidiyoruz?
Arkaya atladı.
Abi burada.
Bot değilmiş. Arkada bir tane var. Açıkta.
İçeri gel kral.
Tepe geldi.
Emir içeri gir. İbo içeri gir.
Abi.
A few moments later.
Gelmiş.
Hatta abi drop attı, drop attı.
Yok abi.
Almışlar.
Bakalım yanına.
Araba geldi.
Araç geldi.
Ev arkası durdular, cover al.
Abi Prison'a mı girdi o?
Durdu.
Gitme gitme, basma ev arkası.
Watch out. Yok abi. Bunlar
Drop yedi benden.
çıkıntının arkası abi. Burada. Abi yok şeyin mantarın arkası.
Bitti İbo. İbo'm bitti İbo.
Alırız.
Ben oradan korkuyorum zaten kral, biliyor musun şu an?
Yok şu an bak ben sana söyleyeyim mi?
Aynen.
İkisi mansiyon balkonlu ev, ikisi de karşıda var ya. Mansiyonun karşısı.
Ha şuralar.
Düşman görüldü.
Balkonda. Aynen bak. Biri burada.
Diğer ekip de bu önümüzde bir yerde. Şu ucu alan ya.
Diğeri de burada ha.
Orada duruyor bence.
Düşman görüldü.
Allah'ım ver bize kıyanı, yap kıyanı. Oyun kasıyor.
Bir de Mustafa abi harbi oradaymış adam ikisi de.
Kastı.
<laughs>
Dikkat et bir dakika.
Araba geliyor olabilir. Emir dikkat et abi, sağa sola iyi bak.
Bunlar bir yerden geliyor.
Bakıyorum abi.
Arkamız.
Fena kastı. Bunlar eve geldiler büyük ihtimalle. Şu arka tepeyi korkuyorum ben ya şurası.
Ben şuradan korkuyorum ya.
Düşman görüldü.
Aynen ben de oraya bakıyorum şu an zaten.
Adam oraya gidiyor bak. Buggy geliyor. Gösterme.
Düşman görüldü.
Yat yere, gösterme kendini. Buggy geliyor. Şimdi kral. 1, 2, 3.
Gelsin. Hazır mısın?
Vurdum ona, bayağı vurdum ona. Beni kaldırır mısınız? Ben bayıldım da.
Ha geldim geldim. Geldim geldim geldim.
Kral AWM sıkıyor.
Arkadan sıkıyor.
AWM.
Tam karşımız ev.
Göremedim. Gördüm.
O balkonlu ev dediğim yer var ya benim.
Düşman görüldü.
Hayır ev değil, ev değil, ev değil, ev değil.
Alttan mı?
Evet. Taşın orada bir yerde. İnfo attı bir yeri unutma. Bak yaklaştı bu ev.
Gördüm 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 gördüm.
İşaret eder misiniz? Düşman görüldü.
Tam o taşın arkasında bir tane.
Evet. Burası Emir.
Düşman görüldü.
Burada bak.
Oğlum bu ne, arkadaki niye vurulmuyor?
Arkadan geliyor.
Arkadaşının interneti çok kötü ha. Adamın interneti çok kötü.
İki tane yedi benden.
Laklı laklı gidiyor.
Arkadaki de yedi, öndeki de yedi.
Marked a vehicle.
Buraya geçti.
Şurada mı?
Emir bura infoya bak ya.
Düşman görüldü. Tamam gördüm.
O düştü. Emir burası düştü.
Düşman görüldü. Aynen düştü, biliyorum orayı. Gördüm, sen bayıldın. Ben M4'te tarıyordum 4'ü.
Oyna Emir, oyna önüne. Bravo. Şurada bir baygın var.
Temiz.
Şurayı da bitir.
Düşman görüldü.
Git git git. Önündeki taş Emir şurası.
Düşman görüldü.
Gördüm gördüm bir saniye. Solda var bir tane.
İki numarayı.
Nerede kral? Info info. Soldaki info.
Dur şimdi az.
Nerede soldaki kral bana söyle. Düşüreyim onu da. İki kişi var kral.
Bak şu kaya, şu kayada galiba.
Ben şu Enemies ahead.
Az önce yanlış görmediysem o.
Alabilir miyim bir dakika?
Ha önümde önümde. Öbür kayada.
Son bir.
Ben alayım mı onu ya?
Tamam gel sen al gel. Gel görürsem sana haber edeceğim. Bak Emir gördüm adam bak koşarak geliyor. Bakayım ateş etmezse kapışırız. Atış adam yattı.
Gördüm gördüm gördüm.
Burası.
Düşman görüldü.
Emir düşersen ben vuracağım onu.
Biliyorum biliyorum.
Bak sen düşersen ben vuracağım tamam mı? Ona göre hadi. O senin. Pikliyor vurun hadi.
Hadi.
Hadi Emir kapış onunla kapış. Vur.
Açıkta.
Güveniyorum sana vurabilirsin.
Bak vurmuyorum, sırf vurmuyorum senin için ha.
Hadi.
Normalde tek gibi elimde duruyor biliyor musun?
Alırsın Emir güveniyorum sana hadi. Bravo ulan Emir sana.
Heh.
Aa işte bu kadar be.
Bir defa bir şey desene benim ekibim.
Benim ekibimi bitirirsen olan poponu tekmelerim dostum. Sen demek bizim İbrahim'i bitirirsin ha? Terbiyesiz herif. Güzel güzel. Yeni sezona iyi girişler.